Arkadaşlar Roblox kapatıldı. Hemen son kez onu göreceğiz. Ne haber Roblox? Bakın. Bir gün içinde sona eriyor. Bir gün içinde sona eriyor diyor. Evet. Son kez gördük onu Roblox'u. Bakın. Resimlerine de bakalım. Son kez videosunu da izleyelim. Arkadaşlar Roblox. Roblox son A eriyor. Bakalım.
Yine ne oldu olanı?
İşte bunlar. İşte son kez. Hangi video haber Roblox.